Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük kalıbına bak bakınca birinci sınıfınmış, sınıfmış gibi geliyor. Aynen. Sayori'nin dediğine göre kap, ka, cupcake'leri de yap, yapan o. Huze, huzuz olunca ona pek aldırma. Bunu bunu kulağıma fısıldayan Sayori, Sayori yüzünü tekrar diğer kızlara doğru çekiyor, çek, çeviriyor. Çeviriyor. Ha. Doki Doki oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün oynadığımız, okuduğumuz bir Doki Doki yani. Okumaya devam ediyorum abi. Neyse diyor bu Natsuki kendisi hep endişe doluydu. doluydu. Bu, bu da Yuri. Vay Yuri. Ne yapıyorsun? Yuri'yi zaten biliyorum ya. Yuri eskiden izlemiştim. Kulübün, kulübün en akıllısı. Akıllısıymış. Ö, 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 öyle şeyler söyleme. Daha ölü ö, olen, ulgün, udgun ve çekingen görünen Yuri görünüşe bakılırsa Sayori ve Natsuki gibi insanlara uğraşmakta zorluk çekiyor. Aynı çekiyorlarmış. A diyor A şey e, ikizler, ikizler de e, takın takınıştığıma sevindim. Aynen. Kulüp, kulüba Monika yıla da önceden tanışıyorsunuz değil mi? Aynen öyle. Ya var ya Monika. Ben bence şu Monika'ya yürüyeceğim ha. Bekle geliyorum bekle. Bekle geliyorum diye. <laughs> Çok iyi ya. Harbi çok iyi. Hadi devam edelim. Şimdi bir tane.
Biraz hasta olabilir miyim? Sakın. Aynen öyle demiş Monika. Seni e, demiş ki ne demiş? Tekrar gördüğüne sevindim. Sonuç Hakan. Tamam. Monika tatlı bir şekilde dön, dön, dönüşüyor, dönüşüyor, gülüsüyor, gülümsüyor diyor, gülümsüyor. Birbirimizi tanıyoruz. Şey pek az konuştuk ama geçen sana sene aynı sene sa- sene aynı sanır, sınıftaydık. Roblox'ta Romate, Romate, Romate. Buna Romate derler <laughs> Roblox'ta. Nasıl bir şey bu ya? Neyse devam. Monika e, muhtemelen e, sınıftaki en popüler kızdı. Ik, ıkı, ıkılı, güzel, atlıki. At, atkiliki. Geç. Tamam. Kızcısı, kızacı, kızacısı, kızacısı beni tamam tamamen başın biri. Şey, şimdi onun bu kadar samimi bir şekilde gülümsemesini görünce biraz. Aynen. Seni görmek de harika Monika. Hadi gel otursana. Sonic Hakan. Ya ben Sonic'im ya. Hakan ama. İsmi öyle. Sonic Hakan yaz. Keşke Hakan yazsaydım. Evet. Ama Sonic Hakan da güzel olur. Hadi devam. Mesela e, masada senin için ve yer açtık benim yanıma veya Monika'nın yanına geçebilirsin. Ben e, cupcake'leri <laughs> cupcake'leri göt götürüyorum. Tamam. Ha- hayır.
Hey diyor, cupcake'leri yap, yapan benim. Getiren de ben olacağım. Afe, e, affedersin. Biraz fazla heyecanlandım da. O da o o abi sevinçten beni em yem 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 olmuyor işte, öyle okuyamıyorsun. Ha, he, halde ben de bira bizim abi takılıyor, bak takılıyor. Bizim için çay mı yap, yapsam? Aferin lan yürü. İyi yapıyorsun ha. Aferin, iyi gidiyorlar. Devam. Kızlar diyor, bir birkaç sırayı birleştirerek bir masa oluştururlar. Yani Monika tabii tamam ama e, kulübe nasıl bir şey? Tamam bak mesela Monika ile şey yapıyorlar yani. Bu kulübü nasıl yaptı? Abi şiir kulübü çok güzel bir şey ya. Sayori'nin daha önce söylediği sözler Sayori'nin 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 yan, yanında ve Monika'nın yanında boş yer olacak şekilde masalar düzenlenmiş. Natsuki ve Yuri odanın bir köşesi, köşesine gidiyor. Natsuki üstü... Ah, ah, sıkıldık gari şu e, şeyden. Arkadaşlar müziği kapatmak zorundayız. Kusura bakmayın. Olur böyle hatalar. Aziz Allah. Şimdi e, diyor ki böyle oynayacağız ya. Gidiyormuş diyor ki nasıl ki oğlum çok mu geçti? Natsuki ve Yuri odasına bir köşesine gidiyor. Natsuki üstü Yuri örtülü bir temiz oluyor. Yuri de dolabı açıyor. Anladım. Kendimi hala tuğa, tuğa, tuhaf hissettiğimden Yuri'nin Yanındaki sandalyeye oturuyorum. Ya var ya, Monika'nın yanında otursaydım daha güzel olurdu ya. Neyse olsun. Orada bir seçenek koymuyor ki. <laughs> Nasıl ki nasıl ki elinde tepsiyle birlikte grubu bir tavırlar masaya doğru, doğru yaklaşıyor. Anladım. Tamam, ha- hazır mı, hazır mısınız? Hazır mısınız demiş. Buyurun. Ay, kızlar toplandı. Öyle olmuyor. Ay. on beşte çalışıyor diyor. on dört mü çalışıyor? He. Natsuki tepsinin üstündeki folyoyu kaldırıyor ve bize bir sürü beze, beyaz pofi, pofu, pofuduk kediye benzeyen, benzeyen cupcake'ler sunuyor. Kendilerin bıraktığı bıyıklı kremle cizlemiş, cizelemiş ve kulaklarını yapmak için de küçük bir kulaklık zor mu kanka? Yok yani öyle şey çi, çikolata parçaları kulak kullanılmış kullanılmış. Yani çok tatlı. Aynen. Monika ne demiş? <laughs> Ben Monika yürüyeceğim diyorsan Monika'ya yürümem ya. Anime oyunu oldu bu. Allah Allah. Doki Doki Edebiyatı okul yani. O Doki Doki'nin okulun edebiyatı yani. Edebiyat güzelmiş. Şimdi bir pastacı Keşke bunlar okusa. Pastacılıkta bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Natsuki. Natsuki. Eh, yani öyle işte. Hadi alın bir tane. Önce Sayori bir tane alıyor. Hele şükür bitti abisi. Ezan bitti arkadaşlar, devam. Aradığında Monika alıyor. En son da ben alıyorum. Çok güzel. Hmm. Sayori ağzı dol- doluyken konuşuyor. Daha şimdiden yüzüne krema bulaştırmaya başlamış. Cupcake'i elimden, elimden döndürüp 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 neresinden neresinden ısırmaların ısırlarımı abi takılmaktan sıkıldım diye düşünüyorum diye düşünüyorum. Tamam. Arkadaşlar okuyorum şu an. Natsuki'den çıt çıt çıkmıyor. Ara ara söz acı ucuyla ucuyla bana bak baktığına baktığını fark etmemek elde değil. Kek, kekin tadına bakıyor, bakmamı mı bekliyor acaba? En sonunda kekten bir ısırık alıyorum ki krema tatlı ve bir o kadar da lezzetli. Kanka ha, tamam.